Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Biz arkadaşlar bugün bir challenge yapacağız, hatta doğrusu yarışma. Biz arkadaşlar bugün bir tane konuğumuz var. Bu Özlem Gülcüm, istersen kanalını tanıt sen bizlere. Arkadaşlara.
Ee, benim kanalımın ismi Özlem ile Oyun Peşinde. Ee, ama tabletim bozuk olduğundan video atamıyorum.
Atamıyor.
Yeni bir kanal açmayı düşüneceğim tabletim yapılınca.
E arkadaşlar biz size bunu bildiririz.
Aynen bildirirler artık.
Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi elimde sorular var ve hiçbirini bilmiyorlar. beş tane.
Evet.
Cezamız arkadaşlar acı biber.
Acı biber. Ve suyla
Allah.
Arkadaşlar yoğurt var burada da.
yoğurt.
Yoğurdumuz var.
Ve suyumuz.
Arkadaşlar yoğurt ve suları.
Suyu, sularımız.
Hemen o zaman başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar butonlarınızı getirir misiniz bizlere?
Buton.
Buton?
Tamam, hemen getirelim.
Bardak getir iki tane. Şu şekilde. Sen kal burada. O getirsin.
Arkadaşlar acı biberlerden hepsini yemeyeceğiz bu arada.
Arkadaşlar ben seçeceğim ve onlar bir ısıracak. Çay bardaklarımız. Evet.
Çay bardağı olur değil mi?
Şu şekilde, şu şekilde yapacaksınız. Elleriniz havada olabilir mi şu şekilde?
Bir dakika. Bu, bu arada ayağım yara olmuş.
Evet. So- soruyorum. İyi dinleyin. Ee, bu arada söyleyeyim size. Bastığım zaman söylemeniz lazım. Yanlış bildiyseniz bu içecek e- evet
Acı biber.
Yiyecek.
veya e, hiçbiriniz cevaplamazsanız ikiniz yiyeceksiniz. Eğer ikiniz de aynı cevabı yer e, verirseniz ben yiyeceğim acı biberi.
Oh. Tamam. <laughs>
Hadi. Hadi söyle bir tane
Oo.
Tamam. İkimiz de yanlış cevabı mı?
hakkı. İkiniz de aynı cevabı verirseniz.
Ha tamam.
Doktorunuz size üç hap verir ve bunları yarımşar saatte arayla almanızı tavsiye ederse ilaçlarınızı ne kadar sürer almanız? Evet.
Ee,
Hemen basmasaydık keşke.
niye?
Sen basın.
Bir saat.
Hayır, bekle, sen söyleyemezsin. Hadi sen anca görüyorsun.
Hmm, bir saat.
Evet doğru, sen yiyorsun.
Hayır. Dakika ben de
Sen benden sonra bastın ama.
Evet. Bir başkası yapamazsın, hemen şöyle sana vereyim şunun.
<laughs> Ucundan
Ben yerim.
Bir ısırık.
ye.
Evet arkadaşlar, orada da bir arkadaşımız var.
Aynen, orada bir arkadaşımız var.
Yiyeceksin.
Ya
Arkadaşlar
Yiyeceksin onu.
küçücük ısırsam da olur.
Hayır. Hayır, o kadar da değil.
ya şu kadar ısırıyorum.
Tamam. Tamam.
Ee, hepsine mi?
Yiyeceksin onu. Ya ye sen. Tamam, onu elinde ver. Şu şekilde. Yoğurt ye, yoğurt. Yoğurt ye.
Yut onu. <laughs>
<laughs> Su içmesi daha fazla şey olur. Şunu şöyle koyalım da bu acılı. Yoğurt ye.
Aa.
Geçti mi acıyor? Çok mu acı?
Hem de nasıl?
Turşu da verebilirim arkadaşlar size. Turşu da acılı.
Ben biraz yoğurt yiyebilir miyim?
Hadi ikinci soruya geldik. Hadi.
Tamam hadi.
Çok kötü.
Bazı aylar otuz, bazıları otuz bir çeker. Kaç ayda yirmi sekiz gün vardır? Başladı.
Ee, dört ayda.
Dan yanlış. Hepsinde yirmi sekiz gün vardır.
Evet Özlemciğim. Canım benim.
Turşu istiyorum.
Canım arkadaşım benim. Onlar olmaz. Onlar ben yiyeceğim turşuyu. Yiyeceksin onu.
Bir de şöyle olsun.
Evet o kadar. Hayır.
Bir de şöyle olsun. Bir de bir daha bilemediğimizde bunları devam edeceğiz.
Bu da senin. Götür öyle.
Arkadaşlar yanıyorum.
Acı değil.
Acı çıkmadı vallahi sana. Çünkü bana da hiçbir acı gelmedi.
Acı değil bu.
<laughs> Acı çıkmadı arkadaşlar.
Acı değil bu.
Şansına.
Vallahi acı değil.
Şansına küs. Üç elmanın ikisini aldım.
Küseyim yani.
Kaç elmam kaldı? Başladı.
Üç elmanın ikisini aldın.
Aldım. Kaç elmam kaldı?
Bir.
Bas butona. butona.
Bir.
Yanlış. İki.
Üç elmanın ikisini alıyorsun ama.
Üç, üç elmanın ikisini aldım. Kaç elmam kaldı? Elmam.
E bir.
İki elinde. Elinde kalıyor.
Aa.
Yer misin bunu?
Ya, ya.
Hepsini yiyeceksin ama.
Yerim. Hepsini.
Evet çünkü acı değil.
Ne oldu, acı mı geldi?
Ay acı.
Hayır. Boğazımda kaldı.
Bakma sen yerse öne eğilir misiniz biraz?
Yanıyorum hayır.
Bir dakika su içeceğim.
Bunu hiç kimse bilemez.
Neyse içmeyeceğim.
Bir yarışta ikinciyi geçersem tabii bilirsiniz bunu. Bir yarışta ikinci geçersem kaçıncı olur? Başladı.
Ne?
Ben bunu hızlı söyleyeceğim. Hemen ellerim şu şekilde kalsın. Ya hayır, ellerim şu şekilde havada kalsın.
Bir dakika.
Bir yarışta ikinci geçersem kaçıncı olurum?
Ee, bir yarış.
Bastı. Sen artık cevaplayamazsın. Söyle.
Bir ikinci.
E, doğru.
Susadım.
Bir yarışta ikinci geçersen ikinci olursun. Doğru. Sen yiyorsun. Bu bildi.
Ciddi mi?
Evet.
Kardeş turşu ya.
Hadi al turşu.
Kardeşler yanıyorum.
Arkasından yiyeceksin ama. Sen de turşu sonra.
Ne, ne, ne tarafından?
Bitsin. Arkasından çünkü ben de yiyeceğim.
Bu.
Evet.
Hepsini yiyebilirsin ye.
Hayır hızlı hızlı. Birazcık büyük ısıracaksın. Büyük ısıracaksın.
Acı mı? Acı mı?
Acı mı?
Yo.
Tamam. Hadi o zaman başlıyoruz bir daha. Beşinci soru ve final sorusu.
Ah, yanıyor ağzım.
Bir çiftçinin on yedi koyunu vardı. Sürüde hastalık çıktı. Dokuzu hastalandı. Diğerleri öldü. Sürüde kaç koyun kaldı? Başladı.
Kaç tane koyun?
İşte kaç koyun kaldı? Hadi. Başladı. Evet.
Ee, sıfır.
Hayır. Dokuz. Dokuzu hastalandı. Diğerleri öldü. Dokuz tane kalıyor. Sen yiyeceksin.
Ya ben yoğurt canım çekti. Turşu vermiyor mu?
E, yiyorsun.
Final turşuya ben nasıl bir şey yiyeceğim ama?
Ha? Yiyeceksin. Bir tane daha yiyeceksin.
Bana ne?
Hayır. Son final sorusunu yanlış bildin. Ceza. Turşu acı.
Aa.
Evet arkadaşlar, e, bugünkü videonun bir, e, bir, bir, bir günkü videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Özlem'in kanalına abone olmayı
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar, boğazım yanıyor.
unutmayın. Sen de bunu yiyeceksin.
Çiş hepsine.
Hayır acı değil. Turşu.